Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Apex Legends Mobile ile karşınızdayım. Oyun bilmiş olduğunuz gibi gençler P C oynuyordu ama mobile'da da bir iki hafta üç hafta önce falan çıkmıştı. Ee, ben de emülatör olmadığı için e, videosunu çekmedim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar mobile oyunları ben emülatörde oynuyorum. Mobilden oynayamıyorum. Ee, yani olmuyor. Yetenek yok arkadaşlar <laughs> bazı konularda. Şimdi gençler şöyle abi bir atlayalım.
Shield battery here.
Ee, bura başkent miydi ne öyle bir şeydi galiba. Bakalım. Bu arada ee, takım arkadaşlarım falan var. One Man Squad falan girilmiyor burada galiba.
I can run double time if I start taking fire.
Evet. Şimdi gençler emülatörde bazı sıkıntılar var. Birazdan zaten karşıma kesinlikle çıkacak. Ee, mesela örnek veriyorum, mouse hareket etmiyor.
Watch the
Hatta bayağı bir
Round one.
map, we're spread too
Beginning
hareket etmiyor.
thin.
ring countdown.
Ve çok sık bu sorunla karşılaşıyorum.
A lot of damage outside the ring.
Şu an ikinci maçım. İlk maçta bir on kill aldım. Onu atmak istemedim. Fazla bir şey yapmak istemedim.
Extra supplies over here.
Ee, şöyle daha yüksek kill sayısına ulaşacağım. Bak şu an gör, bak gitti. Mouse gitti arkadaşlar.
Medkit here.
Bu sorunla karşılaşan varsa bana seri bir şekilde çözümünü sunsun ya. Abi yorumlara falan yazın. Bu arada videoda arkadaşlar beğenmeyi unutmayınız. Ee, daha fazla Apex Legends videosu için videoyu beğenin. Bak abi şu mouse beni delitti be. Neyse abi şurada biraz çatışma var. Sesler gelmeye başladı. Gerçi bilmiyorum oyunun e, ilk başları olduğu için mi anlamadım ama emülatörde çok sağlam oyuncu yok. Yani nasıl diyeyim? Hocam şöyle bir abi mesafe uzak be.
Reloading.
Şarjör değiştir abi. Oy bura kalabalık ha. Oğlum niye değmiyor? Hadi lan.
Firing.
Oo, double headshot gitti. O ne?
My sights.
Aha tek mermi düştü. Bit abi bit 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 bit.
Down.
Evet gençler ilk killimizi aldık.
Got company, and they're not here to sell me chickens.
O ne? O ne yapıyor?
Tango down.
Abi bana bu tabancalı olmaz gençler. Bir, bir silah lazım bana seri şekilde. Lan öl lan. O ne lan?
Throwing thermite.
Oho. Oğlum benim karakter bomba mı ne attı? Ne attı? Oy. Abi silah lazım. Hocam sakin hocam. Şu ölseydi bir. Lan iki kişi var.
Got company, and they're not here to sell me chickens.
Hah öldü.
Contact.
Hocam şu silahını bana verir misin? Neyin varsa. Ve hocam dur bana sıkma.
Reloading.
Bak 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 bak. Abi gene fare gitti, çıldıracağım ama ya.
Dropping like flies.
Ha hadi bakayım. Lan o kalkan açtı. Uf, çok iyi abi.
Hostile right here.
Kalkanı kırdık. Sen ne yapıyorsun lan?
Mark some top.
Abi o da gitti. Çok lan.
Charging up my shields.
Ring's not close. Hustle up.
Abi dur. Şu bura çok karışık. Şunun arkasından.
Reloading.
Şuradan mermi falan ne varsa topla abi. Şu silahı bir çekelim.
Medkit here.
Bak mouse gene gidiyor gençler. Bu mouse'u etkin.
Ring's far, ladies. Hostile
Ha oğlum robotsun lan sen, kendine gel. Bana karşı gelemezsin.
I took the shooting at me.
Evet.
Medkit here.
Gençler görmüş olduğunuz gibi mouse'da sıkıntı var.
Someone wandered into our safe space.
Bak hala. Bak bak şöyle.
Taking fire.
Allah'ım çıldıracağım.
Eating lead.
You see that? I took down a whole village.
Düşmedi abi. Lan bak gene gitti.
Placing
Gençler bir de mouse öyle bir yere gidiyor ki. Ya çıldırırsın ya. Evet hocam sakin. Sıkıntı yok. Bendesiniz. Hepinizi ben öldüreceğim. Siz sıkıntı değil.
Enemy real close.
Abi hala çatışma sesi geliyor ya.
About time we got ourselves a fight.
Tango killed. Rings far. Ultimate's off cooldown.
Geliyorum geliyorum ha. Oy.
Who wants to see it rain? Once I call an old pa-
Öl öl öl. Hızlı ölün abi.
Firing.
Abi.
Warning. Ring movement in progress.
Oğlum niye ölmüyorsun kurban oldum? Ona lan.
Lot of damn.
Oğlum bunu alt.
Oh, that's another squad is attacking us.
Lan. Ona o ne oluyor lan?
Care package being delivered.
Yüksek ihtimal bir karakterin özelliği arkadaşlar.
Care package.
Şu an bilmediğim için biraz saf kaldım.
Sweet.
Oğlum. Ha öldü.
Fire.
Oğlum sen. Aha. Orijinal sahibi burada. Gel lan. Bak bak gene mouse gitti. Hadi bakayım. Güle güle.
Taken out. I like what I see.
Oğlum bak. Lan oğlum.
Firing.
Lan mermi bitti. Hayır. Mermi bitti. Lan bitti.
Reloading.
Hayır kaç kaç kaç. Abi ver abi ver ver ver.
Extended sniper mag here.
Adamlar beni kovalıyor sabahtan beri.
Kill confirmed.
La bak gene mouse gitti. Allah seni lan.
Check your sectors. Kill another squad incoming. Putting lead down range.
Abi öl lütfen öl. Kurban olayım öl. Lan lan.
Reloading.
Abi böyle bir şey yok ya. Bu mermi nasıl?
Putting lead down range.
Abi niye ölmüyorsunuz? Aha, aha mermi bitti gene. Kaç abi kaç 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 kaç. Bak lan oğlum mouse gene gitti. Abi ya yapma bunu ya yapma ya. Aha ver abi, mermi ver. Ver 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 ver. Ver ver şu silahı ver.
Reloading.
Dur şunu şunu o değil şu. Hah ver abi şunu. Ha dur bir dakika şu mouse gene gitti, Allah seni ne yapmasın.
Down to target.
Aklından bile geçirme.
Putting lead down range. Down another target.
Oğlum kalkan seni kurtarmaz lan. Öl oğlum. Güle güle.
Kill.
Ver abi ver ver.
Hey, amigos.
Of efsane ya.
This dude's not with us.
Lan sen kimsin?
Putting lead down range.
Kendini tanıt. Lan hayır dur bir dakika.
Downed one.
Putting lead down range.
Oh be.
Oh, yeah. That was the last of that squad.
Lan oğlum. Oğlum bir gidin lan. Oğlum doksan dokuz versus bir mi atıyorum?
Range. Squad bites the dust.
Ne oluyor anasını satayım ya?
Stock here. Level three.
Oh. Abi ne oluyor? Şu pompalı ver abi. Pompalı iyidir gençler. Pompalı bu oyunda çok iyi. Abi sonunda şuradan alana girebileceğiz ya. Hatta pardon alandaymışım lan. <laughs> Ben niye alana girip benim diye düşünüyorum böyle.
We're a bit scattered. Check your maps.
Evet. Bura ne almış? Burada açılmış. Aa, bol bol mermi lazım. Bu oyunda bildiğim mermi eriyor arkadaşlar.
It's go time.
Bu arada gençler Apex'te... Aha. Geliyorum.
Check your sectors. Another squad is incoming.
Gençler hassasiyetim çok kötü. Spreylerim biraz sıkıntılı. Mouse'da sıkıntı var. Mouse'da sıkıntı yok aslında. Oyunu Game Lab'da sıkıntı var. Bak bak bak.
Oha, hiçbir tane vuramadım.
Reloading.
Oğlum sen kimsin lan?
Putting lead down range.
Lan ölsene, niye ölmüyorsun? Kurban oldum. Yani pompalı çektim.
Down to target.
Lan. Ha pardon, sol tıkla mouse açıyor, pardon dürbün açıyor otomatik, ondan dolayı sıkıntı oldu. Bak bak bak. Seni var ya şekil öldürürüm, şekil şekil. Güle güle, hadi bakayım. Bu arada gençler on üç kilimiz olmuş, çok iyi.
Ultimate's ready to go.
Efsane. Abi şu mermilerin hepsini verir misin bana? Şuna dur dur. Lan ay neyse.
Hey, amigos. This dude's not with us.
Evet.
Eating lead.
Abi, lan.
I'm going in!
Abi ay ay ay. Bir dakika.
Eating lead.
Abi şu mouse'un Allah senin belanı vermesin oyun ya. Sizin yapacağın oynama emülatörüm var ya, Allah belası.
Putting lead down range. Eating lead.
They're shooting at me.
Abi bir sakin. Bak bir sakin.
Down another target.
Şöyle bir.
Putting lead down range.
Gençler.
Down one.
Reloading.
Emülatör yerlerine bir otursun var ya, bu oyundan estireceğim ben, bu oyunu estireceğim. Hadi bakayım.
Using meds.
yirmi beş otuz kilo havada uçacağım.
Contact with hostile.
Ambush!
Arkadan gelmeye utanmıyor musun?
Ambush! There's another squad!
Birader öl artık, öl, kurban oldum öl.
Target down. <laughs> No quarter given.
Oh, look. Someone wandered into our safe space.
Oğlum ne kırılmaz kalkanın varmış lan.
Tango killed.
Nasıl bir şey senin?
Shield battery here. Firing.
Hostile right here.
Reloading.
Aha üç kişi. Lan oğlum.
Faster than sugar.
Oğlum bu ne? Siz kimsiniz? O değil. Abi adam kendini kolonlamış gençler. Orada kolonları, kendi hayaletlerini falan bırakmış, bana korkutu salmaya çalışıyor.
I'll pop a smoke if we need visual cover.
Yer miyim lan ben?
Warning, ring movement in
Hostile right
Ay pardon.
progress.
Heads up.
Lan bir anda masa titredi.
Drop.
Ödüm koptu. Bak gençler şu an mouse gitti. Dürbün açıyorsunuz.
Care package being
Got company,
Ee, mouse'u C
delivered.
and they're not here to sell me chickens.
T R L ile etkinleş... Aha biri daha var.
Putting lead down range.
Bir dakika oğlum. Bir dakika sakin.
Reloading.
Öleceksin. Sakin ol.
Big up.
Lan orada değil.
That was the last one in the squad.
Bak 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 kaçıyor.
Putting lead down range.
Bak gene mouse gitti. Hayır.
Looks like a care package is coming in. Be safe with that.
Son anda.
I Evo shield here.
Dürbün açıyorsunuz arkadaşlar. Mouse'la mouse'un şeyini, e,
Replicator being delivered.
Knockdown shield here.
imlecini etkinleştiriyorsunuz.
Level three.
Kontrol tuşuyla, C T R L tuşuyla.
That's the last of them, amigos.
Ondan sonra dürbün mouse geri e, aktif oluyor.
Replicator on its way down.
Çok saçma bir durum ama. Bu ne lan?
Ultimate's ready to go.
Bak gene mouse gitti.
Now, say hello.
Şunu abi açalım bir. Aç abi. Neysin sen? Oo baya bak çok sağlammış ha ama bizde para yok. Aha lan.
Just giving my shield a recharge.
Hayır hayır hayır. Mouse gene gitti.
Taking fire. Reloading.
Abi öl. Öl öl. Abi öl öl. Ona başka biri daha sıkıyor. Ölmedi gençler. Kim sıkıyor lan ona? Aha.
Fire! Fire!
Şöyle bir.
Down one.
Hocam geldim.
Lead.
Şöyle. Öl oğlum oğlum adamdan birden kan fışkırıyor ya. Gençler oyun çok güzel.
We're a bit scattered.
Bayağı bir mermi toplamanız lazım.
Check your maps.
Bak gene mouse gitti.
One minute. Rings.
Barrel stabilizer here.
Abi adamlar ölmüyor.
Level three. Down that one.
Adamlar bildiğin ölmemeye arkadaşlar yemin etmiş.
There's another squad!
You
<laughs> Tamam sen de öldün. Şu aşağıdaki var.
And they're not here to sell me chickens.
Şunu abi ben alabilir miyim?
Reloading.
Alamadım.
I'm going in!
Abi şu pompayı bir çekeyim hele. Neredesin? Lan!
Reloading.
Abi mouse gitti.
Hostile. Danger close.
Mouse gitti ve onu başka birisi öldürdü.
That one's out for the count. Faster, faster, faster. Another one down.
Abi ver ver ver. Her şeyi ver abi. Bütün mermi ne varsa ne yok ver. Çantayı yükle üstüme.
Ring aim.
Listen up, I'm getting shot at.
Arkadaşlar sesler var. Bizim adam çatışıyor.
Reloading.
O ne lan? Adam kalkan açtı.
Pass me that sugar.
Ha! Tek attık.
Down another. Squad bites the dust.
Hey, amigos.
Bize böyle ya. Haydi bakayım.
This dude's not with us.
Hey amigos. Benim o bebeğim.
Kill confirmed. Shield battery here.
Hadi bakayım. Evet. Şuradan bir zıplayalım. Bizim adamı zıplatmışlar çıkıyordu. Ama seni bebeğim kurtaramam. Gençler e, iki manga kaldı.
One minute. Rings nearby.
Biri biziz. Bir de rakip var. Yani bir vs pardon iki vs bir ve iki vs iki. Şu an tam sayı görünmüyor çünkü. Ama karşı taraf iki kişi veya üç kişi. Pardon lan doğru üç kişi olabilir. Onu şey yapamadım. Tırman abi. Abi tırman işte. Oha kendimi duvar bizi geri attı. Gençler şu sorunun kesinlikle halledilmesi lazım. Yani yoksa bu oyun yani emülatörde çok sıkıntı.
Ultimate's ready to go.
Evet buna baktık, gerek yok. Aha. Geliyor.
Putting lead down range.
Hocam hadi. Vur.
Got company. They're not here to sell me chickens.
Ha, hadi bakayım.
Tango down.
And that makes place.
Gençler şampiyon olduk. Yani birinciyiz.
Whole squad down.
Kaç kill aldım lan? on sekiz mi aldım? on dokuz mu aldım? Yani güzel bir oyundu arkadaşlar. Ben de çok güzel bir oyundu. Ben de bu oyunda beğeniyi hak ettiğini düşünüyorum. Kapat abi. Evet. Oo, duruşa bak sen. Adam havada şey şınav çekiyor. on dokuz, otuz, otuz sekiz kilo arkadaşlar. Çok tatlı bir oyundu. üç bin dokuz yüz otuz beş hasar var. Ee, ben de güzel oyundu arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz gençler.
Start taking fire. Care package coming
Ee, daha fazla Apex Legends Mobile videosu için de aşağıya yorumlara yazarsanız sevinirim.
Care package incoming.
Hepinizi öpüyorum. Bay bay.